Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim Dilara, ben de iyiyim. Umarım günleriniz güzel geçiyordur, sıkılmıyorsunuzdur. Derslerinizi umuyorum ki güzel çalışıyorsunuz. Derse başlamadan önce bana herhangi bir sorunuz var mı arkadaşlar? Anladığım kadarıyla yok. O zaman dersimize giriş yapalım. Hatırlıyorsunuz geçen hafta Birinci Dünya Savaşı'na giriş yapmıştık arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda işte İtilaf devletleri kimler, İttifak devletleri kimler? Ardından Birinci Dünya Savaşı neden başladı? Başlamasının altında yatan sebepler nelerdi? Bunlardan bahsettik. Bunları genel ve özel olarak iki tarafa ayırdık. Ardından Osmanlı Devleti'nin savaşa ilk başta tarafsız başladığını, daha doğrusu tarafsızlığını ilan ettiğini, ardından Almanya ile müttefik olduklarını ve ittifak tarafında savaşa girdiğini gördük. Almanya'dan Osmanlı'nın isteklerini, Osmanlı'nın Almanya'dan isteklerini gördük. Bu şekilde ilerlettik, ilerlettik. Nereye kadar geldik? Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesine kadar gelmiştik. Geçen hafta burada kaldık ama bu haftaki konumuz arkadaşlar başlık olarak Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin cepheleri olacak. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Bu süre zarfında ben yazımı kısa bir şekilde tutmaya çalıştım. Sizden de ricam her hafta yaptığımız gibi lütfen notlarınızı, özellikle benim kırmızı veya koyu bir şekilde başlıkları hariç yazdığım yerleri not almanız sizin için yararlı olacaktır. Şimdi dersimize giriş yapalım isterseniz. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi burada kalmıştık. Biliyorsunuz İngiltere donanmasından kaçan iki Alman gemisi Goben ve Breslau gemileri Çanakkale Boğazı'ndan gelip nereye sığınmışlar? Osmanlı hükümetine, devletine sığınmışlardı. İttihat Terakki Partisi o dönemde iktidardaydı biliyorsunuz ve bu iki gemiyi Yavuz ve Midilli adlarına vererek satın aldılar ve İngiliz donanmasına geri teslim etmediler. Ardından ne oldu arkadaşlar? Bu iki zırhlı gemiyi Karadeniz'e saldılar, çıkarttılar. Karadeniz'de bu iki gemi Rus limanları olan Sivastopol ve Kırım limanlarını bombaladı arkadaşlar. Ardından Rusya dedi ki ne yapıyorsun kardeşim, hayırdır? Hani sen tarafsızlığını ilan etmiştin dedi ve Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na bu şekilde girmiş oldu. Ardından İtilaf Devletleri'nin de zaten Osmanlı Devleti'ne savaş açtığını görüyoruz. Peki Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle ne oldu diye soracak olursanız gördüğünüz gibi yeni cepheler açıldı. Yeni cepheler açıldı. Bunları zaten birazdan çok kısa sürede göreceğiz. Savaş alanı genişledi. Almanya'nın isteği oldu biliyorsunuz bu doğrultuda. Çünkü Almanya'nın savaş yükü çok fazlaydı arkadaşlar. Zaten Osmanlı'yı yanında istemesinin bir diğer nedeni de buydu. Ardından savaşın süresi uzadı. Bunu Çanakkale'de göreceğiz. İtilaf devletlerinin Rusya'ya yardım göndermesi engellendi. Zaten şu ikisi bir cephenin iki sonucu olacak arkadaşlar. Burada anlaşılmayan bir yön yoksa asıl konumuza giriş yapalım. Burada Goben ve Breslau gemilerini görüyorsunuz. O dönemin en ileri teknolojisiyle yapılmış iki Alman gemisi arkadaşlar. Bu soruları <clears throat> soralım isterseniz. Bir iki tane soru soralım buradan. Geçen haftadan bakalım ne kadar konu veya başlık aklınızda kalmış diye. Birinci sorumuza baktığımızda Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti'nin yönetiminde hangi cemiyet vardı diye bir soru yöneltiyorum sizlere. Küçük bir süre veriyorum 10 saniye kadar. Hemen arkadaşlar cevapları alalım. Evet.
İttihat ve Terakki Cemiyeti.
Evet. Kimsin sen?
Sudenaz.
Sudenaz, tamam. Tebrik ediyorum Sudenaz. Doğru cevap verdin. İkinci sorumuza geçelim. Birinci Dünya Savaşı hangi devletlerin savaş ilanıyla başlamıştır? Evet arkadaşlar.
Avusturya, Macaristan ve
Evet, diğeri. Yalnız Avustralya Macaristan değil, Avusturya Macaristan olacak. Bir diğeri.
Sır.
Evet, güzel girişti. Sırp bir ırk ismi oluyor. Sırbistan diyeceğiz değil mi? Evet. Doğru cevap verdiğinizi kabul ediyorum. Kim dedi o cevapları? İki kişi verdi. Söyleyin.
Eda Ben.
Ben Emrah.
Tebrik ediyorum sizleri. Tebrik ediyorum. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonra taraf değiştiren devlet hangisidir? Çok basit, kek bir soru arkadaşlar.
İtalya.
İtalya, harika. Sabah yeni uyanmışsınız belli. Herkes mamur bir ses çıkartmakla meşgul. Son sorumuza bakalım. Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce ittifak grubunda yer alan devletleri sayınız. Bakın çok önemli. Altını çizmek lazım. Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce. Mesela Almanya vardı değil mi? Onaylayın beni arkadaşlar. Şöyle o sabah mamurluğundan kurtulun. Almanya vardı değil mi?
Hı.
Evet.
Evet.
Ardından Avusturya Macaristan vardı. Değil mi?
Evet.
Bakın altını çiziyorum. Savaş başlamadan önce demişim. Başka kim var?
İtalya.
İtalya var. Güzel. Son olarak
Bulgaristan.
Harika. Osmanlı Devleti bir süre sonra katılıyordu. Bu şekilde tüm 801 grubu soruları bilmiş oldu diye kabul ediyorum. Süpersiniz arkadaşlar. Gelelim Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı cephelerine. Bakın şimdi burada taarruz harita net olarak görülüyor değil mi? Tamam. Şimdi taarruz cephelerini kırmızı olarak işaretledik burada. Kanal cephesi burada bakın arkadaşlar. Akdeniz'de Süveyş kanalı, yani Akdeniz'de Kızıldeniz'i birbirine bağlayan Süveyş kanalı arasında bir gerçekleşen cephe. Sonradan zaten Türk ordusu buradan gerileyip Filistin'e, gerileyip Suriye'ye gidecek. Ardından bir diğer saldırı cephemiz, taarruz cephemiz Kafkas cephesi. Kafkas cephesinde biz Ruslarla savaştık. Kanal cephesinde ise kimle savaştık? İngilizlerle savaştık. Savunma cephelerine baktığımızda yeşil olarak işaretledik burada arkadaşlar. Çanakkale cephesini görüyoruz. Ardından Suriye, Filistin, Irak, Hicaz ve Yemen cephelerini görüyoruz. Burada iki yere ayırdık ama biliyorsunuz biz bunları mesela Hicaz ve Yemen'i tek başlık altında inceleyeceğiz. Bir de son olarak müttefiklere yardım cepheleri var. Galicia, Romanya, Makedonya. Bu hafta buradan bir harita sorusu gelmişti arkadaşlar. Bir iki arkadaşınız yapamamış. Bundan sonra dikkat edin lütfen. Bakın Türk topraklarının sınırı Midye-Enes hattı dediğimiz Balkan Savaşı sonrasında belirlenen Midye-Enes hattı dediğimiz yerde bitiyor. Burası neyin dışarısında? Anadolu'nun dışarısında kalan topraklar ve arkadaşlar yardım cepheleridir. Her zaman bu aklınızda kalsın. Kesinlikle Osmanlı toprakları içerisinde gerçekleşen cephe, savaş cepheleri değildir bunlar, tamam? Şimdi haritayı incelediğimize göre konumuza giriş yapalım. Gördüğünüz gibi cepheleri burada da ne olarak ayırdık? Kavram haritası şeklinde ayırdık. Bunu isterseniz ekran olarak, ekran görüntüsü olarak alabilirsiniz ya da yazabilirsiniz arkadaşlar. Taarruz cephelerini bakın Osmanlı sınırları içerisinde taarruz cephelerini Kafkas ve Kanal olarak, savunma cephelerini Filistin, Suriye, Irak, İran, yani Irak diyebiliriz, Hicaz, Yemen, Çanakkale olarak ayırdık. Sonra ortadan ikiye bölüp Osmanlı sınırları dışarısında kalan yardım cepheleri dedik. Galicia, Makedonya ve Romanya'yı da buraya yazdık arkadaşlar. Not alıyor musunuz burayı? Ya da SS aldıysanız geçeceğim.
Tamam. Bunu sessizliği onay diye kabul ediyorum arkadaşlar. Benim tavsiyem en azından bir evet hocam ya da hayır hocam demeniz olacaktır. İletişimimiz kopmasın lütfen, tamam. Şimdi geldik taarruz cephelerine. İlk taarruz cephemiz arkadaşlar Kafkas cephesi. Osmanlı Devleti'nin ilk taarruz cephesi. Haritada göstermiştim zaten sizlere. Bakın Kafkas cephesi burada yer alıyor arkadaşlar. Bizim ilk taarruz cephemiz. Peki Ruslara karşı açıldığını söylemiştik zaten ve cephe komutanı İttihat Terakki Partisi liderlerinden ve o dönemin arkadaşlar Osmanlı Devleti'ndeki en şanlı anlı paşalarından Enver Paşa. Cephe neden açıldı diye bakacak olursak bu cepheyi açan Osmanlı Devleti, yani taarruz cephesi Ruslara karşı açılıyor. İlk nedeni Kafkaslardaki Türkleriyle birleşmek. Biliyorsunuz Turancılık politikası, Türkçülük akımı adı altında yapılmış bir şey bu. Kafkaslardaki, Orta Asya'daki Türklerle birleşip bir Turan İmparatorluğu veya Turan Devleti kurmak amaçlanmış bu cephenin açılmasında. Rusya'nın işgal ettiği toprakları geri almak. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı sırasında ve öncesinde de zaten Ermenilerin yaptığı isyanlar var. Rusya'nın Doğu Anadolu topraklarında ve Doğu Karadeniz topraklarında, o dönem tabii yine Anadolu olarak sayılıyor. Doğu Anadolu topraklarında Rusların bir dizi işgaller yaptığını görüyoruz. Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri almak istiyor ve belki de bu nedenlerin en önemlisi bana göre ekonomik bir neden, Bakü petrollerini ele geçirmek arkadaşlar. Rusya ile Osmanlı Devleti bu süreçte bayağı mücadele ediyorlar Bakü petrolleri için. Peki cephede ne olmuş bakalım. Burada bakın koyu bir şekilde altını çizerek yazdığım bir şey var. Sarıkamış Harekatı. 90 bin askerin şehit düştüğü. Arkadaşlar biliyorsunuz bunu yüz yüze derslerde de anlattık. Sarıkamış'ta nasıl 90 bin asker şehit düşüyor? Hep daha hayatlarında kar görmemiş, kıyafetleri soğuk koşul, iklim koşullarına uygun olmayan askerler ne yapıyorlar arkadaşlar? Toplanıp uygun vakitte olmayan bir şekilde ne yapıyorlar? Sefere çıkartıyorlar. Askerlerimiz Allahu Ekber dağlarında Sarıkamış'ta bir kurşun atamadan şehit düşüyorlar. Tabi bunlar Ruslar fırsat biliyor. Doğu Anadolu topraklarını tamamen ele geçiriyorlar. Bakın her zaman bunu size derste söylemiştim. Biz niyet etmişiz ele geçirmeye.
Olmuşuz eldeki topraklardan, tamam mı? İşte bu şekilde özetleyebiliriz durumu. Mustafa Kemal Paşa'nın 16. Kolordu Komutanı olarak Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri aldığını görüyoruz. Ama bakın burada Ruslar başarılı bir şekilde giderken 1917'nin Ekim ayında Rusya'da bir ihtilal çıkıyor. Ekim devrimi denir, Bolşevik ihtilali denir, işte farklı isimleri de vardır. Bu Bolşevik ihtilali mevcut, yani Birinci Dünya Savaşı'na katılan Çarlık Rusya'yı yıkıyor, bir darbe yapıyor ve ne oluyor arkadaşlar? Sovyet Rusya kurulmuş oluyor. Sovyet Rusya ardından savaştan çekilme kararı alıyor. Osmanlı Devleti'nden aldığı toprakları geri veriyor ve Kafkas cephesini bitirecek olan kapatacak olan Brest-Litovsk Anlaşması imzalanıyor Osmanlı Devleti ile Rusya, daha doğrusu Sovyet Rusya arasında. Bakın burada not almamız gereken yerler var. Dinlerken aynı zamanda not alırsanız çok müteşekkir kalırım. Şimdi Rusya savaş sırasında işgal ettiği toprakları ele geçirdiği Kars, Ardahan, Batum'u Osmanlı'ya geri vermiş. Bakın burada bir kişilik var. Kim bu? Lenin arkadaşlar. Ekim devrimini başlatan, Bolşevik ihtilalini yapan, Çarlık Rusya'sını yıkan ve Sovyet'i kuran Lenin arkadaşlar kendisi. Ardından aşağıda da o dönemin fotoğrafı olmasa da bir filmden alıntı yaptığımız o dönemi gayet iyi anlatan Sarıkamış'taki askerlerimizin durumunu anlatan bir görsel, temsili görsel de karşınızda yer alıyor. Tabii şu yukarıdaki fotoğraf o döneme ait gerçek fotoğraf Lenin'in bir mitinginde. Efendim? Bir şey mi dedin? Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sırada yani Kafkas cephesinde durumlar yaşandığında, olaylar yaşanırken bir tehcir kanunu var. 1915'li yıllarda Rusya'nın destekleri sonucunda Ermeniler isyan ediyor arkadaşlar. Bu isyanların önlenmesi maksadıyla 27 Mayıs 1915'te Tehcir Kanunu çıkartılıyor. Çıkartılarak isyancı Ermeni vatandaşları daha güvenli bir Osmanlı toprağına, bakın altını çiziyorum, ülke sınır dışı edilmiyorlar. Başka bir Osmanlı toprağına, bu da Suriye ve çevresi oluyor, göç ettiriliyorlar. Arkadaşlar biliyorsunuz Ermeni vatandaşlar ya da Ermenistan devleti ve birkaç Avrupa devleti bu <clears throat> tarihleri Ermeni soykırımı sözde tırnak içerisinde Ermeni soykırımı olarak anar. Şimdi neden öyle diyorlar? İşte Türklerin güya Ermenileri işte soykırıma uğrattıklarını, ondan sonra vatanlarından göç ettirildiklerini, zorla hareket ettirildiklerini söylüyorlar. Ama tabii böyle bir şey var mı? Yok. Biz her zaman devlet büyüklerimiz bunu diyor. Hani gelin tarih Belgelerimizi açalım, gösterelim diyorlar. Ama ne var ki Avrupalı devletler ve Ermenistan buna yanaşmıyor. Tabi bugünün siyaseti o ama burada baktığımızda bir gazetede, o dönemin gazetesinde Tehcir Kanunu'nun yayınlandığını da görüyoruz. Tabi siz okuyamıyorsunuz, ben de çok bulanık olduğu için pek seçemiyorum ama yine de örnek olsun diye gösterdim arkadaşlar. Tehcir Kanunu bu şekilde. Tabi <clears throat> göç sırasında salgın hastalıklar, yani devletin aldığı güvenlik önlemlerine rağmen salgın hastalıklar oluyor, hırsızlıklar oluyor, soygunlar oluyor. Orada birkaç vatandaş ya da birkaç yüz vatandaş vefat ediyor. Bunu da işte soykırım olarak, sözde soykırım olarak kabul ediyorlar arkadaşlar. Ama gerçekler ayan beyan ortada. Bir diğer <clears throat> konumuza geçecek olursak Kanal cephesine geldik. Bakın Kafkas cephesinin tehcir kanununu anlattık. Şimdi Kanal cephesinden bahsedeceğiz. Kanal cephesinin Akdeniz'le Kızıldeniz'i bağlayan Süveyş kanalında olduğunu hatırlayalım. Almanya'nın isteği üzerine açılmış. Neden açılmış? Burada bakın Almanya'nın menfaatleri doğrultusunda açılan bir cepheden bahsediyoruz. Mısır'ı İngiltere'den geri almak. Bu çok önemli. Süveyş kanalını ele geçirerek İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantısını kesmek. Almanya burada direkt şunu düşünmüş arkadaşlar. Süveyş kanalını ele geçireyim, İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantısını keseyim, Osmanlı da kaybettiği toprakları geri alsın gibi bir düşünceyle açılmış bu kanal cephesi. Tabii kanal cephesi önemli bir cephe arkadaşlar. Burada da maalesef mağlup oluyoruz. Savunma cephelerine geçecek olursak iki taarruz cephemiz vardı. Bitirdik. Savunma cephelerine geçiyoruz arkadaşlar. İlki Çanakkale cephesi. Şimdi bu cepheleri biz değil ya da Almanların isteğiyle yine biz değil, yani Osmanlı Devleti değil. Kim açıyor? İtilaf devletleri açıyor. Biz bu sefer ne konumundayız? Savunma konumundayız. Baktığımızda bu cepheyi dediğim gibi İtilaf devletleri açmış. Peki neden açmışlar? İstanbul ve Boğazları alarak Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak 1. Savaşı kısa sürede bitirmek 2. Rusya'ya yardım götürmek 3 arkadaşlar. Burada en önemlileri Rusya'ya yardım götürmek ve Boğazları ele geçirmek olabilir. Karşınızda benimle adaş olan Seyit Onbaşı var. Seyit Onbaşı'nın burada gerçek fotoğrafı, tabi gülleyi kaldırmasının hikayesini biliyorsunuz. Bu fotoğrafı çektirirken arkadaşlar tekrar gülleyi kaldırabilecek misin diye soruyorlar ama maalesef kaldıramıyor. Ardından tahtadan bir gülle yapıp arkadaşlar bu fotoğrafı çektiriyorlar Seyit Onbaşı ile.
Devam edelim. Çanakkale Savaşları 19 Şubat 1915 günü deniz savaşlarıyla başlıyor arkadaşlar. İtilaf Devletleri Gelibolu Yarımadası'nı gemileriyle, o dönemin yüzen kaleleriyle bombardıman altına alıyorlar. Tabi bu süre zarfında Türk askerleri, topçuları pek fazla bir şey yapamıyorlar çünkü menzil dışı kalıyorlar. Bir zaman sonra daha yaklaşabilmek için, daha iyi atış yapabilmek için menzil içine giriyorlar. İşte bu sefer Nusret mayın gemisinin döşediği mayınlar sayesinde ve az önce gördüğümüz Seyit Onbaşı'nın da özverili o imani gücüyle arkadaşlar ne oluyor? İtilaf Devletleri'nin gemileri teker teker denizi boyluyor. İşte Ocean zırhlısı, Queen Elizabeth zırhlısı, aklımıza gelen Bouvet zırhlısı ne yapıyor arkadaşlar? Batıyorlar. Bu şekilde 18 Mart günü biz her sene kutladığımız Deniz Savaşları zaferini kazanıyoruz. 18 Mart'tan sonra İtilaf Devletleri karadan çıkartma yapıyorlar. İşte Conkbayırı, Seddülbahir, Keltepe, daha birçok yerde mücadele ediyorlar. Burada da Mustafa Kemal'in üstün başarılarını görüyoruz arkadaşlar. Hani ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum gibi bir sözün söylendiği o kara savaşları da gerçekleşiyor. Orada da zafer kazanıyoruz ve İtilaf Devletleri ne yapıyorlar? Geldikleri gibi gidiyorlar arkadaşlar. Şimdi gelelim Çanakkale Savaşı'nın sonuçlarına, daha doğrusu cephesinde yaşanan savaşın sonuçlarına. Dünya Savaşı'nın süresi birincisi uzuyor. Ardından İtilaf Devletleri Rusya'ya yardım götüremiyor ve ne oluyor? Bolşevik ihtilaliyle Çarlık Rusyası yıkılıyor. Yarım milyona yakın insan ölüyor. Bakın 500 bin insan ölmüş arkadaşlar. İstanbul ve Boğazlar işgal tehlikesinden de en azından bir süre korunmuş oluyor. Gelelim Irak cephesi. Geçenlerde bunun yıl dönümünü kutladık. Geçenlerde dediğim 2-3 gün önce Kutul Amare zaferi var burada arkadaşlar. Irak cephesine girelim. Yine İngiltere tarafından açılmış, Irak'taki petrolleri korumak amacıyla ya da ele geçirmek amacıyla yapılan bir cephe, açılan bir cephe. İngiltere bu cepheyi açarak dediğim gibi petrol bölgelerini tutmak istemiş. Osmanlı'nın Hindistan'ı tehdit etmesini önlemek istemiş. Ne üzerinden? İran üzerinden, Irak üzerinden. Biliyorsunuz Hindistan İngiltere'nin sömürgesi arkadaşlar. Elinden çıkmasını engellemeye çalışmış. Yaşanan gelişmelere bakalım. Osmanlı Kutül Amare bölgesinde İngilizleri yenilgiye uğratıyor. 18.000 İngiliz askeri esir alınıyor arkadaşlar. Ancak Türk ordusu İngilizler yeni kuvvetler sevk edince Süveyş kanalı üzerinden ne yapıyor? Daha fazla dayanamıyorlar ve Musul'a kadar çekilmek zorunda kalıyorlar arkadaşlar. Bir duralım. Buraya kadar anlamadığınız herhangi bir nokta var mı sevgili arkadaşlar?
Yok, hayır.
Sanırım sesimiz gelmiyor.
Yok hocam.
Gelse büyük ihtimalle herkesin yok veya hayır demesi lazım. Değil mi arkadaşlar? İletişimimizi sağlam tutmalıyız bence. 2-3 kişi yok dedi ama demek ki diğerleri anlamadı mı? Bunu mu anlamam lazım?
Anladım hocam.
Anladınız değil mi? 4-5 oldu. 6 oldu. Hadi aynı ses gerçi. Gençler.
Evet hocam.
Devam ediyoruz o zaman.
Tamam hocam.
Saat de geç oldu ya. Biraz uyanın artık çay falan için. Ya da ne bileyim oruçsunuz. <laughs> Çay da içemiyorsunuz. Şimdi gençler gelelim Suriye-Filistin cephesine. Kanal cephesinde İngilizlere yenilen Osmanlı sırasıyla Filistin'e ardından Suriye'ye kadar çekiliyor. Mustafa Kemal Paşa'nın burada 7. Ordu, Yıldırım ordularına bağlı 7. Ordu'da komutanlık yaptığı sırada başarılı savunmalarını görüyoruz. İngilizleri Halep civarında durduruyorlar. Olası bir İngiliz Anadolu işgali engellenmiş oluyor arkadaşlar. Başarılı savunma savaşları sayesinde İngilizlerin Anadolu işgali önlenmiş oluyor da demişiz burada. Şimdi geldik Hicaz Yemen cephesine. Bakın buralar kısa cepheler olduğu için notları kısa tutmaya çalıştım. Kutsal toprakları korumak amacıyla açılmış bir cephedir. Burada aklımıza gelen bir kişilik var, şahıs var. Daha doğrusu iki kişi var da bizim taraftakinden bahsedelim. Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa arkadaşlar. Osmanlı Devleti bu cephede İngilizlerin kışkırtması sonucu ayaklanan Arap aşiretleriyle mücadele ediyor. Bu cephede ümmetçilik akımının etkisini yitirdiğini görüyoruz. Biliyorsunuz ben size derslerde Fahrettin Paşa'dan bahsetmiştim. Başarılı savunmalar yaptığını, Medine'yi ve Mekke'yi müdafaa ettiğini, askerlerinin artık yiyecek yemeklerini bulamadıklarını ve çekirge yediklerini biliyorsunuz, hatırlıyoruz değil mi? Ardından işte su kuyularının Arap aşiretleri tarafından zehirlendiğini ya da kapatıldığını, askerlerimize nasıl sırtımızdan hançerlenen askerlerimiz olduğunu gördük, anlattık arkadaşlar. Burası çok vahim, çok acı bir cepheydi ve yine biz burada mağlup bir şekilde ayrıldık arkadaşlar. Zaten ne biliyoruz? Bizim tek kazandığımız cephe, başarılı olduğumuz cephe Çanakkale cephesiydi. Şimdi burada bir Arap aşireti lideriyle Fahrettin Paşa'yı görmektesiniz. Alt tarafta Fahrettin Paşa'nın o dönemden kalma, daha doğrusu Milli Mücadele zamanında herhalde bu fotoğraf, o dönemden kalma fotoğrafı mevcut ve Arap aşiretlerini O dönemin belki de en ünlü, en zeki adamlarından biri. Düşman tarafında Arabistanlı Lawrence arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da fotoğrafı, orijinal fotoğrafı. Bu adam o da çöl tilkisi olarak geçer ve Arap aşiretlerini bize karşı kışkırtan, ayaklandıran adamdır kendisi. Fahrettin Paşa da burada Medine'yi müdafaa eden çöl kaplanı. Şimdi yardım cepheleri var son olarak arkadaşlar. <clears throat> Galicia, Romanya, Makedonya cepheleri dedik. Osmanlı Devleti'nin müttefiklerine yardım göndermek amacıyla açtığı cephelerdir. Burada da yine Galicia ve Romanya ve Makedonya cephelerine giden Osmanlı askerlerini görüyorsunuz. Bakın trenle yolculuk ediyorlar. O dönemin ulaşım aracı olarak karşımıza çıkıyor. Tabii Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup oluyor arkadaşlar ve Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna geliyoruz. Birinci Dünya Savaşı ABD'nin savaşa girmesiyle sona erdi. ABD Başkanı Wilson savaş sonrası yapılması gerekenleri belirten Wilson ilkelerini yayınlamış 8 Ocak 1918 tarihinde. İlkelere göre yenen devletler yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı alamayacaklardı. Her millete kendi geleceğini belirleme hakkı verilecekti. Burada ne görüyoruz? Her millet kendi ulus devletini kurabilecekti düşüncesini görüyoruz aslında. İtilaf devletleri ABD'yi yanlarında tutabilmek için bu şartları ilk başta kabul ediyorlar arkadaşlar. <clears throat> Burada ABD Başkanı Wilson'u görmekteyiz. Sanırım burada da Wilson ilkelerinin dünya kamuoyuna açıklandığı meclisi görmekteyiz sevgili arkadaşlar. Savaşın sonuçlarına bakacak olursak, yani Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarına bakacak olursak, savaşı İtilaf devletleri kazanıyor. İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, Japonya, sonrasında ABD'nin yer aldığı İtilaf devletleri kazanıyor. Avusturya, Macaristan ve Osmanlı Devleti gibi çok uluslu devletler yıkılıyor ve yerine yeni milli devletler, yani mesela Türklerin yaşadığı sadece ya da Sırpların yaşadığı sadece ne kuruluyor arkadaşlar? Devletler kuruluyor. Ardından günümüzün Birleşmiş Milletleri olan Milletler Cemiyeti kuruluyor. Tabii çok fazla işe yaradığını göremeyeceğiz. Sömürgeciliğin yerini manda ve himaye alıyor. Savaştan en karlı çıkan devlet İngiltere oluyor. Arkadaşlar zaten Milletler Cemiyeti'nin yararlı olamadığını nerede görüyoruz? Birkaç sene sonra İkinci Dünya Savaşı çıkıyor. Yani çok net bir şekilde de cevabı var. Sömürgeciliğin yerini manda ve himaye alıyor. İşte koruma altına alma ve geliştirme anlamında aslında, ama her ne kadar geliştirdikleri sözde, yazıda kalıyor. Biliyorsunuz demokrasi götürdükleri yerlerde maşallah İnsan kalmıyor. Savaştan en karlı çıkan devlet de İngiltere oluyor dedik. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nı bitirdik. Cepheleri bitirdik arkadaşlar. Ne olacak? Bir sonraki hafta neye geçmiş oluyoruz? Mondros Ateşkes Anlaşması'na. Umarım buraya kadar anlamadığınız bir yer yoktur. <laughs> Anlamadığınız bir yer yoktur. Ben dilim yettiğince, aklım yettiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Anladınız mı arkadaşlar?
Anladık hocam.
Hocam.
Tamam, zaten bir kişi anladık dedik mi bütün sınıfı anladım olarak kabul ediyorum. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Esen kalın.